Herkese merhaba arkadaşlar. Merakla beklenen, sürekli söylediğim bıldırcınlarıma suluk yapma videosu işte tam da burada. Şimdi bu suluk yapmayı nasıl yapacağız? Malzemelerimizi hemen sayalım. Önce kapak. <laughs>
<laughs> Sonra <laughs>
Sonra falçata. <laughs> Şimdi arkadaşlar kapağı şöyle orta yerden kesiyoruz. Kapak da boş değil ha, bak birim fiyatı 25 TL. Boru değil yani, 25 TL verdik bu kapağa. Kova aslında arkadaşlar malzemeler çok basit. 2,5 litrelik şişe. Bir tane yoğurt satılı. 25 TL'lik, lütfen boş geçmeyelim. Şimdi tahta parçası doğanın her yerinde bulabilirsiniz. Bunu da şöyle şuraya geçireceğiz. Detaylarıyla anlatacağız zaten. Arkadaşlar burada bölmeler açacağız. Komple. Ben 8-10 tane açmayı düşünüyoruz bir aksilik çıkmazsa. Balıkçılar rahat rahat su içsin. Mekanizmayı anlatayım, ondan sonra yapıma geçeceğiz. Şimdi burada bölmeleri açtık. Ondan sonra stalımızın 25 TL yazan kısmını şöyle şuradan oval bir şekilde, şunun gireceği bir şekilde keseceğiz. Kapağımız rahat otursun, şişemiz ortada sabit kalsın diye. Ondan sonra şişede de suyun mekanizması devir daim olsun diye tahta parçası araya sıkıştıracağız. Sonra şişemizi yuvaya yerleştireceğiz. Zaten burada verdiğimiz yükseklik kadarıyla su akıntısı olacak. Su bittikten sonra da şişedeki su mekanizmaya dolacak. Böylelikle de suluğumuz hazır olacak.
Vay.
Ben şimdi güzelce anlattım ama ben yapmayacağım. Niye ben yapmayacağım? Ben yaparsam bu 40 dereceden su getirecek. Zaten beğenmeyecek. Bahaneler uyduracak. Al ne halin varsa gör.
Bahanesi de hazır. Sırf uğraşmamak için.
<laughs> Tabii canım.
Ya he.
Hadi o zaman başla bakalım kaç dakikada yapacaksın.
Kardeşim bu çok daha <laughs> sürer, sen bunu tamam. Biz sadece göstermek amacında. Şimdi eşit bir şekilde gidebilmek için alt taraftan işte bizde yeşil koli bandı vardı. Akvaryumlara çekmek için aldığımız.
Evet.
Onu kullandık ki aynı eşit derecede gidebilelim. Şimdi böyle yani bu yükseklik bana ideal gibi geliyor ya.
Şişeyi ona göre ayarlayacağız.
Şuradan aynı. Şuradan keseceğiz işte.
Kesebilirsin.
Yok keseriz keseriz de ben hani yamuk gitmesin diye. Bak plastik ya hemen yamuluyor ondan. Şöyle bir kesik oluşması yeter zaten. Fazla da bir önemi yok. Bıldırcının kafası gireceği kadar.
Yok ya. Ben duş alacaklar falan zannediyordum.
Yok kardeşim fazla olursa döküyorlar zaten suyu. O yüzden şöyle
Zaten biz de döküyorlar diye yapmıyoruz değil mi bunu?
yani amaç şöyle bir oyuk oluşturma.
Önemli olan alt kısmın kötü olmaması.
Aynen. Önemli olan alttaki hiza.
Gerisini.
Üstün bir önemi yok. Zaten kafasının girebileceği kadar keseceğiz. Hatta bu biraz küçük oldu gibi. Biraz daha genişletin.
Ben onu yapsaydım şimdi 40 dereceden su getirirdim. Beceriksiz. Bak yine yapamadı.
Kardeşim. Şimdi buradan biraz daha genişletelim o zaman, değil mi?
Hadi genişlet göreyim seni.
Bıldırcınlarımızın artık her şeyi dört dörtlük olacak.
Yani şöyle bir şey yeter herhalde ya bıldırcınlar için. Yeter bence.
Aynen öyle, fazlasıyla bile.
Fazlasına gerek yok hatta. Şöyle düzgün olsun.
Arkadaşlar biz burada suluğunu yaparken geçen bıldırcınlardan bu kaç gündür yumurta falan topluyorum ya. Bir şey dikkatimi çekti. Galiba bıldırcınlardan biri kork olacak. Sürekli oturuyor, kalkmıyor. Videoda belki sizin de dikkatinizi çekmiştir. Ne zaman yumurta almaya gitsem o orada pısmış. Bakacağım. Eğer önümüzdeki günlerde aynı şekilde olursa direkt altına vereceğiz yumurtayı. Bakalım ne olacak, merak ediyorum ben de. <laughs> Abimin şöyle bir huyu var, çalışırken konuşamıyor. İki şeyi bir arada yapamıyor.
Kardeşim şu an konuşmaya gerektirecek bir şey yok. Burada görüyorsun. Anlatmaya gerek yok. Bunlar öyle basit işler değil Cerrah Bey.
Yok ya.
Kamera tutup konuşmaya benzemiyor bu işler.
Bana öyle gelmiyor sanki.
Yok ya, bana öyle gelmiyor ya. O çocuğu çok seviyorum ya. Yetmez mi ya? Yeter bence ya.
Ya yeter, sen niye abartıyorsun ki o kadar?
Ne bileyim kardeşim. Aynı olsun dur.
Biz 8-10 delik dedik ama galiba abim işi 5 delikte bitirecek.
Aynen öyle. Hani böyle fazla abartmaya gerek yok zaten. Böyle 1, 2, 3 delik olması bile yeterli. Hepsi aynı anda su içecek halleri yok.
<laughs> Sırayla içsinler değil mi?
Aynen öyle.
5 dakikadır yapıyorsun abi.
Kardeşim. Zaten bunun tamamı öyle göründüğü gibi, hiçbir şey göründüğü gibi basit değil. Kümesi yapmamız 2 günümüzü aldı. Sen bakma.
Ama kümes de kümes oldu.
10 dakikalık video çekiyorsun ama yani onu kısaltmaların 10-15 dakikayı buluyor ama bizim onunla uğraşmamız en az 5-6 saati buluyor.
Çiçek gibi oldu maşallah.
Yani bu nereden baksan yarım saatimi alacak.
Yani diyorsun ki parti kademe kademe çek.
Yani bence öyle.
Kaç delik oldu?
Görüyorsunuz.
İyi gidiyorsun ya, 4 dakikada 3 delik.
Ya bitti ya, bir şey yok ama o üst ayarları falan önemli ama su ayarı. Mesela şunun şurayla su seviyesi aynı olması lazım.
Biliyorsun önemli önemli şeyler bunlar.
Göz kapağı ayarlaman lazım tabi. Fizik kurallarımız.
Şimdi bunu şöyle koysak bir tane, iki tane daha açabiliriz. Diğeri zaten ister istemez şeye gelir. Gerek yok.
Arka tarafa mı vereceğim?
Aynen. Suyu ortaya indirmenin bence anlamı yok.
Yani.
Boşuna yer kaplamasın.
Bir köşede dursun. Billah. Bıldırcınlardaki tarih rekoru gördün mü? Var mı yapabilen? Varsa yesin.
Yumurta mı?
<laughs> 12 bıldırcını var, 14 yumurta alıyor. <laughs>
Vallahi onda ben de çok şaşırdım kardeşim. Ne yalan söyleyeyim.
Abi işte. İmanın, gusülün, abdestin yararları. <laughs>
Tamam, bence 4 tane yeter ya.
Hani 8-10'du?
Neyse dur 6 yapalım o zaman. Bir sağ bir sol.
Tamam yazı, şaka yapıyorum. Arka tarafta zaten şeye denk gelecek ya.
Şimdi bir tane daha yapalım.
Arkadaşlar bu koskoca kümesi masrafsız yaptık. Ama suluğunun maliyeti 25-30 TL.
<laughs> Yürü git.
<laughs> Ne? Al fiyatı yazıyor üzerinde. Buyurun arkadaşlar, yalan yok yani, 25 TL.
<laughs> Geri dönüşüm bu. Geri dönüşüm.
Şişede biliyorsunuz gelen zamlardan sonra <laughs> 5 lira 6 lirayı buldu. Tamam mı, yeterli mi? Ya bence yeterli ya.
Yani kardeşim şöyle indirdiğimizde ya bence de sağın solun bir önemi yok.
Aynen öyle.
Burası yeterli.
Bir kapak kaldı. Hadi kapağı da yap.
O da önemli değil mi?
Yani. Şimdi kapağı şişeye göre ayarlayacağım.
Yok. O kadar da şişeye göre ayarlamaya gerek yok ya.
Öyle göz kararı dümdük.
Böyle dümdük kardeşim. Göz kararı tabii. Ne yapacağım? Yalnız bu biraz küçük oldu gibi ama neyse uğraşacağım.
Yavaş etrafından keseceksin işte.
Şöyle.
Şu an 8 dakika 43 saniye oldu.
Kardeşim sana kesitlerle yap demiştim ama.
Kapatayım mı yani? Göstermeyeyim mi bunun kesimini falan her şeyini?
Yok bunu göster artık da. Yani keşke bu iki delikten sonra kapatsaydım. Ah, 25 TL'den de gitti.
Neyse ben onu yeterince reklamını yaptım. Gidebilir. Tamam fazla abartma, sonra şişe sağa sola devrilir.
Abartma değil. Kardeşim zaten. Görüyorsun. Cuk diye oturdu.
Tamam ben söylemeseydim sen gitgide genişletecektin.
Aynen. Haklısın. Haklı olduğun konularda sana hak vermeyi Hak veriyorum kardeşime. Ama yok, fazla şey olmadı, merak etme.
Ha. İnşallah.
Gerekirse köşesine sıkıştırırsın ya. Şöyle yaparsın. Bunlar basit şeyler.
Tamam tamam hadi. Şov yapma bana.
Şov yapmayla. Yok. Şimdi bu yere gelecek şekilde şöyle olacak. Yani şuraya kadar içine girmesi lazım.
Batırma onu oğlum.
Falçatam nerede?
Hı? Yap yap. Ha? Kirlet ortalığı, kirlet.
Ney cerrah, ne yapayım?
Hele bak. Kamelya var orada dışarıda bizi bekliyor. Biz evin içinde yapıyoruz. Neden? Annemin küfretmesini çok seviyoruz.
Bence bu iş tamamdır cerrah. Sen ne diyorsun? Bu su.
Hadi inşallah icraatı göreceğiz.
Dur, önemli olan seviyesine bakalım.
Suyunu falan koyalım. Yok artık. Hadi 11 dakika oldu ya.
4,5 dakika.
Arkadaşlar böyle detaylara gerek yok, metreyle falan uğraşın. <laughs> Göz kararınız iyiyse. Tamam mıdır?
Tamamdır kardeşim. Gerisi suya kaldı. Suyu koyacağız. Tamam, Allah'ın izniyle.
Hadi o zaman suyu doldurduk gel.
Hadi doldurayım.
Evet arkadaşlar, suyumuzu gideceği yere kadar doldurduk. Şişemize suyumuzu kattık. Her şeyi ayarladık. Şimdi test zamanı, bakalım oldu mu?
Yani dökülmüyorsa oldu.
Sadece taşmıyor. Ne yapıyorsun?
Bakıyorum taşacak mı taşmayacak.
Yok, taşmıyor. Evet arkadaşlar, bu iş bu kadar. Suluğumuz hazır.
Bunlar alttan su içtikçe zaten takviye gelecek.
Su gelecek. Biz de artık her gün su değiştirmektense artık 2-3 günde bir değiştireceğiz. Biz de rahat edeceğiz. Onlar da rahat edecek ve ayrıyeten suluğumuz devrilmeyecek.
Tamam.
Sürekli suluğumuzu deviriyorlardı.
Bundan ziyade dökmez yani.
Öyle bir sıkıntı olmayacak. Bak bak. Sıpa. Ha, seviyorum seni. Hadi sen de öpücük at. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Biz sonraki videomuzda görüşmek üzere. Değil mi oğlum?